Gece saat iki kırk yedi. Mahallede herkes uyurken, Ayşenur aniden evin salonundan gelen tıkırtıyla uyandı. Normalde korkak biri değildi ama o gece hava farklıydı. Sanki biri nefes alıyordu. Sessizce kapıyı araladı. Salondaki ışık kendi kendine yanmıştı. Daha da garibi, televizyon açık değildi ama sanki biri kumandaya basıyormuş gibi kanallar tek tek değişiyordu. Ayşenur ürperdi. Kesin kedidir, diye düşündü ama o an fark etti, kedisi koltuğun üstünde değildi. Koltuğun altında, tüyleri kabarmış halde titriyordu. Gözlerini bir noktaya dikmişti. Ayşenur, kedinin baktığı yere döndü. Ve gördü. Salonun ortasında, kimsenin evde olmadığını bildiği halde, sırtı dönük bir adam duruyordu. Adam hiçbir şey yapmıyor, hiçbir yere bakmıyordu. Sadece oradaydı. Sanki yıllardır evdeymiş gibi. Ayşenur konuşacak cesareti topladı. "Sen kimsin?" dedi titreyerek. Adam yavaşça başını çevirdi. Ama yüzü hiç görünmüyordu. Bomboş, simsiyah bir karanlık.